Hırsız yakalandıysa sorun yok bence.
Benim içim yine de pek rahat değil.
Yani benim de o adam hırsız değil, sonunda bir şey vardı kesin yani.
Evet yani mahallede gizli gizli dolaşıyordu falan böyle. Bir şeylerin peşinde oldu kesin yani.
Bakın adam yine mahallede.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu adam kesinlikle bir şeyler çeviriyor.
Aha hadi takip edelim. Evet çok bir şeyler bulursak komisere haber veririz.
Çok hızlı değil. Silah var.
Oğlum o depoda ne var acaba ya?
Bilmiyorum ama o adam için önemli olduğu kesin yani. Baksanıza.
Peki şimdi ne yapacağız? Polise gidip aynı adamı silahla mı gördük diyeceğiz?
Komiser çok netti. Yani elimize delil olmadan gidersek bize inanmayacakları kesin.
Ne yapacağız?
Depoya bakalım derim.
Bence de mantıklı olur.
Evet, en azından insanları uyarmış oluruz.
Hadi.
Kamyonet hazır mı?
Hazır, kapının önünde.
İyi, acele edin. Hepsini dağıtabilmemiz için iki tur falan atmamız gerek.
Tamam, az kaldı. Bu kutuları da kapatalım, hazırız.
Biz yukarıdaki mahallede oturuyoruz. Az önce sizi gözetleyen şüpheli bir adam gördük. Silahı vardı.
Peki ne zaman gördünüz bunu çocuklar?
Çok değil, bir 5 dakika oldu en fazla.
Evet, adam bütün her yeri karış karış gezdi. Yani bir daha geleceğinden de eminiz.
Bu yüzden biz de sizi uyarmak istedik.
Aferin, iyi yapmışsınız çocuklar. Ama hadi artık eve.
Biz o adama karşı önlem alacağız. Hadi çocuklar.
Polise haber vermeyecek misiniz?
Evet, polise haber vereceğiz mutlaka. Siz hiç merak etmeyin.
Tamam, size kolay gelsin.
Sağ olun çocuklar, sağ olun. Hadi hadi acele edin. Baskın olmadan taşıyabildiğimiz kadar almamız lazım.
Biraz evvel buradalardı. Allah kahretsin.
Baskına haber almış olmalılar.
Şunları dışarı taşıyalım. Hadi.
Ne oluyor burada? Polisler niye gelmiş?
Yani sizin burada ne işiniz var ki? Yoksa siz sivil polis misiniz?
Hadi çocuklar, evlerinize dönün.
Bunlar ne?
Burada zehirli oyuncakları yasa dışı yollarla dağıtan adamlar vardı. Ama elimizden kaçtılar.
Millet biz ne yaptık?
Ne oldu çocuklar?
Biz sizi başta hırsız sandık. Böyle silahla depoyu gözetleyince biz de adamları uyardık.
Ne yaptınız, ne yaptınız?
Ya biz ne kadar aptalız ya.
Çok özür dileriz.
Demek haberi sizden aldılar ha? Şimdi de başka çocukları zehirliyorlar. Hadi evinize dönün şimdi. Bir daha da böyle işlere karışmayın, tamam mı? Hadi.
Bu durumu düzeltmemiz lazım. Bu işi düzeltmemiz lazım.
Evet, şimdi bizim yüzümüzden başka çocuklar zarar görecek.
O koldeki oyuncaklar benim Selin'e aldığım oyuncaklara çok benziyordu. Hepsini mahalledeki oyuncakçıdan almıştım.
O zaman nerede satıldığını biliyoruz.
O zaman yapacak tek bir şey kaldı. Bu oyuncakçının önünde nöbetleşe gözetleyeceğiz yani. Sonuçta oraya mal vermek için bir daha geri gelecekler.
Evet, artık bir planımız var o zaman.
Ama benim eve dönmem lazım şimdi.
Benim de.
Ben de anneme haber vereceğim. Yarım saat sonra görüşürüz çocuklar.
Bizim bir şey daha yapmamız lazım kanka.
Biliyorum. Selin'in oyuncakları.